Birazcık gezinelim istedik.
Merhabalar. Aynen Salı Pazarı'ndayız. Kadıköy'deyiz. Burası tarihi Salı Pazarı diye geçiliyor, geliyor. Eskiden burası şeyde Göztepe E5 yolunun oradaydı. Daha eskiden gene buradaymış. Sonra burayı düzenlediler falan. O arada e, uzun bir süre orada kaldı. Şimdi Fikirtepe Mahallesi'nde.
Ama orası çok küçüktü yani.
Orası küçük aynen dardı.
Hı hı, Aynen bu kadar şey değildi.
Burası böyle kocaman iki katlı bayağı güzel. Şöyle pazarımızı da gösterelim. Şimdi girip gezeceğiz buraları. Hadi bakalım gidelim bakalım.
Aynen öyle.
Gidelim bir pazara bakalım. Karpuzcular, kavuncular burada.
Bak taşıyacaksan, taşıyacaksan eğer hani şey alınır, kavun alınır.
Ama kim taşıyacak üşeniyoruz. Şimdi şurada kıyafetçiler var. Biz onlara bakacağız.
Evet. Yavaş yavaş başlıyor.
Ee, ondan sonra da yavaş yavaş başlayalım aynen. Bir gezelim neler varmış. Belki üstümüze göre güzel kıyafetler buluruz. Kadıköy'deyiz. İkinci el pazarına geldik. Ee, bir şeyler bakıyoruz ama almıyoruz. Çünkü biz sadece bakmak için geldik buraya. Burası bayağı karma karışık kalabalık. Ee, bir sürü şey var. Aklınıza gelecek her şey mevcut burada. Parfümünden tutun da ayakkabısına, işte kemerlerine. Sıfır etiketli ürünler de var. Kullanılmış ikinci el çöplükten toplanmış ürünler de var. Biz sadece bakıyoruz. Bakıcıyız biz alıcı değiliz.
Yani eee, ayakkabı kısımları bayağı ürkütücü açıkçası ya. Çok güzel bir bardak.
İşte bu bardak. Bak. At bardak.
Ben şu elbiseleri çok beğendim. Şu iki elbiseyi.
Ben de morlu maviyi.
Morla mavi çok iyi.
Mavi benim olsun, mor senin olsun. Sen daha uzunsun ya mor senin.
Tabii aynen. Güzel olur olur. Tamam ben okeyim alalım onları.
Sen o mor var ya çok iyi kaldırırsın. Bütün gözler senin üstünde olur.
Tabii tam evet ay, ama tam benim tarzım. Saçım da turuncu ya.
Bir de o tüyler falan var ya çok efsane yani.
Çok iyi olur.
O tüylerin olması wonderful.
Bence de. Yok yok katılıyorum aynı. Ay bu, bu konuda aynı düşünüyoruz yani.
Aynen öyle. O mor elbise seni çok iyi açar. Tam senin için yaratmışlar o elbiseyi.
Tabii aynen öyle.
İşte. Böyle pazar gezmemiz devam ediyor.
Aa hatırlıyor musun bu arçelikleri?
Evet hatırlıyorum. Şey reklamları vardı.
Bende de vardı.
Benim hiç yoktu. Ben sadece reklamda gördüm.
Aa, bende de vardı.
Japonya'dan mı geldi?
Ne güzelmiş senin saçın abi.
Abinin saçı orijinal.
Tabii canım. Boya moya değil ha.
Abla beş.
Abla be.
Neymiş bu beşe sattıkları? El bezi.
Kanka bak peynir var ya buraların peyniri çok iyi oluyor abi be. Hayır yemek için değil kahvaltıya falan. Aa kulaklıklar da var şurada.
Şurada kulaklık var. Dayılar arasında büyük bir tartışma. Tartışma değil çok hararetli bir şey bakıyorlar.
Yani dayılar bir şey bakıyorlar aynen.
Dayılar için çok önemli bir şey bilmiyorum.
Ne bakıyorlar? Demir alıyor. Bir şey aldı.
Aldı bir şey valla.
Vallahi bir şey aldı.
Aldı. Biz, bizi, bizi ünlü zannediyorlar.
İlk defa bir dayı bir şey alırken gördüm. Aynen. Aynen.
Bak dayılarım.
İlk defa bir şey aldı. Bir dayı bir şey aldı.
Aynen.
Dayılar genelde gezer gezer bir şey aldı.
Almazlar evet. Of çok güzel ama peynirlere bak.
Balıkesir Serkan. Tanıdık geldi mi? Doğru mu?
Aa bizim kanka doğru.
Sizin mi bu? Siz böyle ekmek mi yiyorsunuz?
Çok lezzetlidir ama Habibe. Ve bu ekmek tam bir ekonomi dostu. Asla bayatlamaz.
Bence bir dilim yesen zaten seni doyuracakmış.
Sürekli ısıt ye, ısıt ye yani. Aynen öyle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya bir de şuradan çıkalım bari.
Şurada ne var? Şunlar neymiş?
Güzelmiş ama lastikli.
Ne kadarmış o?
Abi ne kadar bu?
O mu? 80 lira o.
80 lira. Niye kadar pahalı?
Ama bak saate bak ben ben demiyorum yani saat söylüyorum. Orijinal saat veriyorum size.
Neymiş?
Su geçirmez,
Böyle bir marka.
cam çizilmez. Orijinal saattir.
Beklemiyor.
Kesinlikle solma yapmaz, çeliktir.
Tamam bir deneyelim bebeğim de öyle. Şimdi gözlüğü takalım deneyelim. Nasıl oldu?
Çok güzel. Allah'ım çok kötü Habibe. Gerçekten çok kötü.
En yaşlı kadınlar gibi hissediyorum kendimi.
Yani hani şurada biraz daha vintage bir şeyler var. Onlardan denesene.
Rain Walker diye bir marka. Bunu deniyorum.
Dene bakayım.
35 TL. Bana gözlük yakışıyor.
Bu insanı kör eder kör. Tenis raketi var lan.
Ben karne günümde bu şeyi
Aa süpürge makinesi var Habibe bak.
Nerede?
Şurada kanka.
Ne makinesi?
Orada süpürge makinesi var.
Hayır, kozmetik ürün mü? Kozmetik ürünler de satıyorlar mesela burada çok enteresan.
Kanser kanser olmak için yaratılmış şeyler onlar.
Çalışmıyor. Pillerini almışlar.
Aa!
Boks eldivenleri inanamıyorum.
Tanesi 5 lira. Böyle değişik değişik şeyler.
Telefon var lan telefon. Var.
Aynen telefonlar da. Bunlar ama gelip alıyorlar telefonları içini çıkarıp içlerini satıyorlar mesela.
Ha.
Aynen.
Bak şurada saat çıkabilir buradan.
2000 Türk lirası ama ya eski parayla 50 kuruş oluyor. Hani şey vardı ya 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon diye. Sonra biz milyonlara attık ya bu 50 kuruş.
Aç bakayım.
50 bin Türk lirası 50 kuruş. Başka paralar var. Mesela 1 lira falan var. Ben bunu hiç görmedim. Sen görmüş müydün?
Bakayım bir liraya.
Demir 1 lira. Bunun 50 kuruşunu görmüştüm de.
Kaç yazıyor tarihi?
Tarih bilmiyorum ki bak.
1975.
Şaka.
Evet.
Aa bu da bir 77.
Ha bu 75 bak.
Vay vay vay. Böyle yani.
Bunların koleksiyonunu yapan insanlar var ya.
Şey var arkadaşlar. Çantalar ön kısımda.
Öf bu ayakkabılar çok kötü.
Aynen. Böyle kötü ayakkabılar da var.
Bunlar kanka kapının önünden çalınan ayakkabılar mı?
Çantalar da var. Aynen. Galiba kapımızın önünden çaldıkları ayakkabıları burada satıyorlar işte arkadaşlar.
Ee bitti mi? Şurası yok mu?
Bitmedi şu taraftan çıkacağız işte aslında. Erik alacağız, karpuz alacağız.
Bu çok keyifliydi ya.
Bayağı, bayağı aradığımız her şeyi bulursunuz. Biz biraz önce perdecilerin oradan da geçtik de unuttuk size orayı göstermeyi.
Yani ha, evet oraya göstermedik.
Orası da ucuz yani.
Aslında perdecilerin eee, olduğu yer.
Bakın arkadaşlar eğer tıraş olmak istiyorsanız makaslarınızı gelip buradan alabilirsiniz.
Aa makaslara bak.
Bizim hastane makaslarına benziyor. Baksana o. Bayağı da iyi bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi.
O değil de biber gazı var kanka.
Hani aa evet.
Kelep kelepçe var kelepçe.
Şaka maka var ya. Nerede?
Var.
Polisler bunu görmesin. Bayağı bildiğin gerçek kelepçe.
Evet gerçek kelepçe. Şu elin şeysini şoku.
Anahtarı yok. Ah kelepçelenemedim.
Vay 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 vay. Çok iyi ha.
Bu da fener sanırım ama dediğim gibi
Bunların biri şoklu oluyor. Hangisi şoklular acaba?
Bununla ne dö- dövüyorlar insanları?
Çok güzel.
Bildiğin demir yani.
Kanka çok güzel. Şimdi e, ikinci el kısmını işte bitirdik. E, ne yapacağız?
Meyve sebze
Ve Birazcık canımız meyve istedi. Meyve alalım evde meyve yiyelim dedik.
Erik falan filan.
Ama bu arada hani saat geçtikçe buranın kalabalığı da artıyor.
Aa meyveciler nerede kaldı? Şu tarafta mı kaldı?
Hayır, bu taraftaydı.
Evet kanka bu taraf. Bak buralar hep meyveci.
Ya e, saat geçtikçe biraz daha kalabalık artmaya devam ediyor böyle ilerledikçe. Vallahi bilmiyorum.
Bak eriye bak, eriye, eriye bak.
Eriğin kilosu kaç para oldu?
Bakalım burada
20 lira çok ya. Çok değil mi?
Erik 20 çok aynen.
Bak ben geçen gördüm eriğin kilosu 10 liraydı. Ha? Habibe. Erik alıyor muyuz?
Erik efsane şey biraz efsane çok güzel. Erik de çok güzel.
Bundan bir kilo mu alacağız?
Evet abi 15 lira.
Kayısıya bak bakayım. Kayısı beğendim.
Abi yarım kilo da bana Fikirtepe e, şey neresi burası? Salı pazarına geldik.
Ama bugün cuma.
Bugün cuma aynen. Burası cuma günleri efsane oluyor. Bayağı hareketli oluyor. Çok ucuza şeyler bulabilirsiniz ama pazarlık yapmanız gerekiyor. Şimdi ben döner alacağım. Abiye de söyleyeceğim. Güzel ekmeğini yağ batırsın.
Bekliyoruz ha.
Pazara gelirseniz döner yiyin.
Saygılar efendim bekliyoruz.
İnşallah.
Kadıköy Salı Pazar. Bugün Cuma.
Her salı günü var mısınız? Salı günü de burada mısınız?
Salı günü, Cuma günü her her hafta buradayız. Ee, 40 50 lira.
Biz iki yarım e, ekmek istiyoruz.
Gözlemeci Ahmet.
Bol yağ batırabilir misiniz ekmeğini?
Burası efendim.
Ben pul biber istemiyorum.
Tamam ben söyleyeceğim.
Ketçap mayonez istiyorum.
Of ne güzel kesiyor. Bana şu yanık yerinden de kesebilirler. Ben yanık severim. Birinde böyle pul biber olsun, diğerinde pul biber olmasın. Ketçap mayonez istiyor musun? Of çok güzel. Teşekkürler.
Olacak bunlar.
Abi biraz. Ne kadar? Evet evet olsun. Bol soğanlı olsun. Pul biber ister misin sen? İstemiyorsun. Bunda pul biber olsun, diğerinde olmasın. Ketçap mayonez. Bol bol yağlı mı? Yok bir şey aslında dönerim. Tamam. Bak senin ekmeğini bol bol yağ batırdım.
Delicious.
Delicious. Herkesi bekliyorum. Aldığımız dönerin tadına bakacağız. İnşallah zehirlenip ölmeyiz. Martı eti yemiyormuşumdur inşallah. Bismillah. Bence çok güzel.
Peçeten nerede?
Peçete yok vermemişler.
Ben yiyemedim. Bana çok geldi. Ama ben bir şeyler yemiştim yani. Ama lokma çok lezzetli.
Ben bitirmek üzereyim de gerçekten çok güzel.
Evet çok lezzetliydi. Yani bir kasap kızı olarak Ama seninkisi çok küçük hesaplar yani.
Ayranımı denerim aynı zamanda bitireceğim.
Ama yani Habibe Hanım bunun eee, şeysi bu mudur?
Usulü böyledir.
Raconu.
Evet, racanı böyledir. Usulü böyledir.
Ha. O zaman
Pazara gelirsin ya gözleme yersin. Buranın gözlemesi güzel değil ya da döner yersin.
evet o zaman öyle yani. Bu işler öyle ilerliyor.
Ama döneri böyle ekmekte yiyeceksin. Dürümde de gider de pazarın usulü bu ekmekte döner.
Ama dürümle de çok tercih ediliyor benim orada gördüğüm kadarıyla.
Yani daha yemesi rahat ya o yüzden.
Doğrudur o zaman.
Elinle tutuyorsun yiye yiye gidiyorsun.
Peki dönerinizin içine ne koydurdunuz?
Martı eti, ketçap mayonez böyle kovalarla alıyorlar ya ketçap mayonez.
Evet. Evet.
Onu tek bir kaba boşaltıyorlar ondan.
Ketçap mayonez midir o yani?
Evet.
Benziyor ama tadı.
Benziyor. Tadı tadı çok güzel. Bir de e, pazarın altından düşen marullardan yaptıkları şey salata, soğan. Bir de pul biber ama asla acısı yok pul biberin.
Sadece renk katıyor abi. Gerçekten hiç acı değil de.
Kemik tozu.
Peki ayranlar soğuk mu? Yani.
En az çay kadar sıcaklar.
Evet. <laughs> Zehirlenmek arkadaşlar garantili.
Pazarın usulü bile yok.
Ama ama zehirlenmiyorsanız bilin ki e, daha yazılmamış ölüm tarihiniz yani. Var, vakti var.
Peçete bile vermediler. Biz ıslak mendil aldık kendimiz parayla.
Var. Tabii ıslak mendil Evet ve ama ıslak mendile para verdi.
Dönerin yarısı kadar para verdik.
Kaç para verdin ıslak mendile?
10 lira.
10 lira. Bir ıslak mendil için çok. Kaç tane var içinde? 15 tane var.
15.
Çok. Çok yani. Ama ben bugün aa ben bir tane kullandım.
İkisini bitirdi zaten. Kaldı 13.
Bugün çok kalabalık ama.
Hmm.
Değil mi? Her çeşit insan var.
Bir de millet para yok diye ağlıyor.
Yok hayır her çeşit insan var ya.
Yalan.
Turistinden tut en fakirine kadar herkes bir şeyler alıyor yani. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Ee, telefon kılıfı benim güzel oldu.
Bu benimki de gösteriyor.
Aynen ben de Habibe'ye hediye aldım.
Yani hediye önemli.
Tamam ama senin kamera çok güzel oldu. Ha. Bak şurası çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ne söyleyeceğim?
Beş yatıyor
Bak mesela bunlar uygundu ama işte e, başka bir şey almak istiyorsanız tight, ondan sonra tişört, böyle bir hani tişörtün bir tık kalitesi olsun vesaire diyorsanız e, o zaman Kadıköy'den farkı kalmıyor yani 90 lira.
Kaliteli tişörtün de bedeni yok zaten aynen.
Hayır canım bedeni olan da 90 lira ki. Kadıköy'de zaten tişörtler 70 lira. Madem markası bir şey alacaksam gider yine 70 lira alırım yani. Ne? Bak eskiden mesela kot şortlar olurdu böyle 25 liraya.
Doğru.
Onlardan hiç yok. Biz hiç uygun bir şey bulamadık.
Liraya falan can yeleği satıyorlar mesela.
Ne yapacağız yani?
Lazım olur canım.
Hay Allah'ım yarabbim.
Canımıza lazım olur.
Hayır tekrar açarız o zaman kamerayı. Videonun sonuna daha geldik.
Pazar gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çıkarken de çilek yedik, kayısı yedik, erik yedik, vişne yedik.
Kayısı ben çok kayısı yedim. İnşallah sonucu güzel olur.
İnşallah. Şimdi bitiyor.
Bir işte kavun alamadık.
Bitiriyoruz. Karpuz.
Kavun alacağım dedi.
Karpuz alacağım.
Ha. O zaman bir karpuz alamadık sadece.
Karpuz alalım çıkalım sonra eve gidelim.
Aynen evimize gidelim.
Ev yakın zaten.
Bir evde e, artık meyve.
Piknik yaparız evde aynen meyve.
Tabii canım.
Dönerimizi de yedik.
Ve hani çok kalabalıklaştı ya. Bir anda daha fazla kalabalıklaştı yani.
Akşamüstü pazar daha ucuz olduğu için çok kalabalık.
Aynen. Abi iş kapanış yapalım canım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ay.